Buradayım ey diriliş bülbülü. Hayrettin Taylan. Buradayım, bin yıllık dağa yaslamışım yaslarımı. Buradayım, yüz yıllık çınarın dallarında yuva yapan bülbülün sedasıyım. Buradayım, gönüllük bir yolculuğun dilinde okunur yadım. Buradayım, beni benden aldığın fotoğrafın karesindeyim. Buradayım, burada olmanın, olmak ve sevmek filizindeyim. Buradayım, burada sevmenin, ermek ve kalmak meyvesindeyim. Buradayım, burada gitmek ile gitmemek dalında sıla ve hasret yuvasındayım. Buradayım, Bilal'in taşlandığı yerde kanayışlarımı sarıyorum. Buradayım, Ömer'in hançerinde akan kanın adaletini topluyorum. Buradayım, renkli dünyayı görmeyen körleri ve korları ayırıyorum. Buradayım, kanlı savaşların sonunda kalmış acıların dersindeyim. Buradayım, telaş ile teslimiyetin sahnesinde kendimi oynuyorum. Buradayım, seve seve öldürdüğümüz güzel şeylerin ciğerindeyim. Buradayım, taşındığınız gönlümden akıyor zaman. Buradayım, kuzusu öldürülmüş koyunun bağrı yanık türküsündeyim. Buradayım, İsmail'i kurban edilmiş kurban bayramı yasaklanışın yerindeyim. Buradayım. Burada gitme vaktini dirilişe bağlamışız şehri naz. Buradayım, hiç kullanılmamış saf niyette okunur samimiyetim. Buradayım, çocukların, çiçeklerin, mazlumların dilinde okunur acziyetim. Buradayım, türkülerin, filmlerin, gönüllerin ağlattığı demde demlenir bağrım. Buradayım, ibret aynasında kederin saçlarını tarayan huzurdur umuluşum. Buradayım, kısmet coğrafyasında onu özlemenin terk edilmiş şehriyim. Buradayım, nal seslerimden korkmayan Juliet'in tin ve ten yatağındayım. Buradayım, Roma'yı yakmaya giderken gönül ormanımı yıkan ecemiyim. Buradayım, yüz yıldır kendime, özüme, yurduma yabancı yerliyim. Buradayım, yüz yıldır tatlandırıcı kavramlarla kandırılmışlıktan sıkılmışım. Buradayım, yüz yıldır beyaz bir zenci gibi sistemin ezgin bülbülüyüm. Buradayım, buradayım, yüz yıldır kendini bilmeyenler arasında isyan bıçağının diliyim.